Benim adım Masuda Kei. Konami PES geliştirme bölümünün başındayım. PES 2013'ü geliştirirken PES severlerin çeşitli platformlardaki geri bildirimlerine çok önem verdik. Tüm yorumları ve eleştirileri değerlendirdikten sonra özellikle iki konu üzerinde yoğunlaştık. Geliştirilmiş bireysel oyuncu özellikleri, top üzerinde tam kontrol sistemi. Bu özellikleri başlangıç noktası olarak aldık ve bazı geliştirmeler üzerinde çalışıp özellikle bireysel oyuncu özellikleri için çeşitli organizasyon ve araştırmalar yaptık. Bireysel yeteneklerin oyuna aktarılması konusunda özellikle Avrupa ve Güney Amerika'dan otoriteler tarafından da kabul görmüş bilinen yetenekli oyuncular ve gelecek vaat eden gençlerle çalıştık. Kişisel hareketler ve gelişmiş oyuncu tekniklerini büyük bir titizlikle oyuna uygun hale getirdik. Örneğin Real Madrid'den Cristiano Ronaldo. Kendine özgü bir koşu ve dribling tarzı var. Bu özellikleri en ince detaylarına kadar oyuna aktardık. PES severleri top üzerinde tam kontrol sağlayabilmek için topla temas edilen durumlarda çeşitli seçenek ve özellikler geliştirdik. Bunun için geliştirdiğimiz özellikleri anahtar noktası ise tamamen baştan yaratılmış yepyeni top sürüş sistemi. Bu sistem sayesinde oyuncular topa çok daha yakın olacak, dar alanlarda top üzerinde daha iyi hakimiyet sağlayacaklar. Böylece defansı daha rahat atlatabilecekler. Bunların yanında pas sistemi ile ilgili de geliştirmeler yaptık. Artık havadan paslarda iki seçeneğimiz daha olacak. Bir tanesi daha yerden ve sert paslar, bir diğeri de daha yüksekten ve yavaş paslar. Bir diğer gelişme ise topa ilk temas edilen anlar için yapıldı. Dinamik ilk temas. Örneğin topla ilk temas anında topu kaldırırsanız oyuncunuz topu rakibin başının üzerinden diğer tarafa atabilecek ve böylece rakibi bakkala gönderebilecek. Ya da gelen topu hafifçe kaldırıp şık voleler için fırsat yaratabilecek. Bu hücum özelliklerinin yanında elbette defansif özellikleri de geliştirdik. Örneğin tepkisel savunma sistemi. Artık savunma oyuncuları eski versiyonlarda olduğu gibi topun üzerine körü körüne gitmeyecekler. Tepkisel savunma sistemi daha isabetli ve etkili savunma yapabilmek için geliştirilen yepyeni bir sistemdir.
Artık savunmanın hamleleri ve bu müdahalelerin zamanlamaları üzerinde tam kontrolümüz olacak. Şut atmaya hazırlanan bir oyuncuya bilinçli bir şekilde faul yapabilecekler. Yapay zekada da önemli geliştirmeler yaptık. Ceza sahası içerisinde daha dengeli bir savunma sistemi ve topun pozisyonuna göre daha zekice tepkiler. Bunlara ek olarak artık kaleci kurtarış hareketlerimiz var. Kalecilerin karar mekanizmalarını ve tepkilerini geliştirdik. PES severlerin birçok paylaşım yapabildiği network sistemimiz MyPES'i de geliştirdik. Ayrıca indirilebilir bir demo da hazırlıyoruz. Şimdi bir arkadaşımızın size özel bir mesajı var. Merhaba, ben Cristiano Ronaldo. PES 2013 takımının kaptanıyım. Umarım hepiniz oyunu benim kadar seveceksiniz. Gerçekten ekstrem seviyede eğlenceli ve keyifli bir oyun. Facebook ve Twitter'dan beni takip ederek birçok konuda bilgi edinebilirsiniz. Gerçekten umuyorum ki PES 2013 oyununu beğeneceksiniz. Hoşça kalın.